Ergenekon Destanı, Türk mitolojisinin en köklü ve önemli destanlarından biridir. Bu destan, Türklerin kadim tarihine dair derin izler taşıyan, millet olma bilincinin ve bağımsızlık mücadelesinin simgesi olarak kabul edilir. Tarihsel arka planı, Türklerin Asya'nın iç bölgelerinde, özellikle Orta Asya'da yaşadığı döneme dayanır. Bu dönemde, Türk boyları, çeşitli düşman saldırıları ve doğal zorluklarla karşı karşıya kalmış, bu zorlukların üstesinden gelme mücadelesi ise destanın temelini oluşturmuştur. Ergenekon Destanı'nın hikayesi, bir milletin hayatta kalma ve yeniden doğuş mücadelesini anlatır. Özellikle Türklerin düşmanları tarafından kuşatılarak bir vadide sıkışıp kalmaları ve buradan kurtulmak için gösterdikleri azim, destanın ana temasını oluşturur. Bu olaylar, hem tarihsel hem de mitolojik öğelerle zenginleştirilmiş, destan boyunca millet olma bilinci, dayanışma ve bağımsızlık arzusu vurgulanmıştır. Destanın yazılı hale getirilmesi ise daha sonraki dönemlerde, özellikle Osmanlı İmparatorluğu döneminde gerçekleşmiştir. Bu dönemde, destanlar yazıya dökülerek gelecek nesillere aktarılmaya çalışılmıştır. Destanın Türk kültüründeki yaygınlığı, sadece tarihsel bir anlatı olmasından değil, aynı zamanda millet olma bilincini pekiştiren, Türk kimliğini güçlendiren bir sembol olmasından kaynaklanır. Türkler, tarih boyunca bu destanı, millet olmanın gururu ve bilincini diri tutmak için kullanmışlardır. Ergenekon Destanı'nın başlangıcında, Türkler büyük bir felaketle karşı karşıya kalır. Türk boyları, yaşadıkları bölgede güçlü ve saygın bir topluluk olmasına rağmen, zamanla çevrelerindeki düşman güçlerin hedefi haline gelirler. Bu düşmanlar, Türklerin büyüyen gücünden ve topraklarının zenginliklerinden rahatsızlık duyarak, onları ortadan kaldırmak için büyük bir saldırı düzenlerler. Türkler, düşmanlarıyla cesurca savaşsalar da, bu saldırılar o kadar yoğundur ki, sonunda düşmanların kuşatması altında kalırlar. Bu kuşatma, Türklerin bağımsızlığını ve varlığını tehdit eden en büyük tehlikelerden biridir. Düşman güçleri tarafından sıkıştırılan Türk boyları, esir düşme tehlikesiyle karşı karşıya kalır. Türkler, bu zor durumda bile dirençlerini kaybetmez. Ancak düşmanların sayıca üstünlüğü karşısında stratejik bir geri çekilme planı yaparlar. Düşmanlarının kuşatması altında kalan Türkler, esaretin pençesinden kurtulmak için bir çıkış yolu aramaya başlarlar. Efsaneye göre Türkler, uzun ve zorlu bir yolculuğun ardından, gizemli ve korunaklı bir vadi olan Ergenekon'a ulaşırlar. Bu vadi, dış dünyadan tamamen izole edilmiş, dağlarla çevrili bir bölgedir. Ergenekon Vadisi, Türkler için adeta bir sığınak, yeniden doğuşun ve umutların yeşerdiği kutsal bir toprak parçası olur. Ergenekon Vadisi'ne çekilen Türkler, burada yeni bir hayat kurmaya başlarlar. Vadi, onları düşmanlarından koruyan doğal bir kale gibi işlev görür.
Burada Türkler yeniden örgütlenir, toplumsal düzenlerini kurar ve kültürel değerlerini koruyarak yaşamlarını sürdürürler. Vadi, aynı zamanda Türklerin demir işleme sanatını geliştirdiği, tarım ve hayvancılık faaliyetleriyle kendi kendine yeter hale geldikleri bir yer olur. Ergenekon Vadisi'nde yıllarca yaşam süren Türkler, burada güçlerini yeniden toplar ve eski ihtişamlarına kavuşurlar. Ancak zamanla, vadi Türkler için dar gelmeye başlar. Yeniden geniş topraklara yayılma, bağımsızlıklarını ilan etme ve eski yurtlarına geri dönme arzusu doğar. Fakat Ergenekon Vadisi, dış dünyaya kapalı bir yer olduğundan, buradan çıkmak büyük bir meydan okuma anlamına gelir. Türkler, vadiden çıkmak için yoğun bir hazırlığa girişirler. Efsaneye göre, vadiden çıkış yolu bir demir dağ tarafından engellenmektedir. Bu dağ, Türklerin özgürlüğe kavuşmasının önündeki son büyük engeldir. Türkler, bu dağdan kurtulmanın tek yolunun onu eritmek olduğunu fark ederler. Demir işleme konusunda ustalaşmış olan Türkler, devasa bir ateş yakarak bu demir dağı eritmeye karar verirler. Bu süreç, sabır, bilgi ve büyük bir emek gerektiren zorlu bir görevdir. Destana göre, Türkler, büyük bir fedakarlık ve dayanışma içinde bu zorlu görevi üstlenirler. Yaktıkları devasa ateş, günlerce, hatta haftalarca yanar ve sonunda demir dağı eritmeyi başarırlar. Bu süreç, sadece fiziksel bir engelin aşılması değil, aynı zamanda Türklerin iradesinin, birlikteliğinin ve azminin bir simgesi haline gelir. Demir Dağı'nın eritilmesi, Türklerin yeniden doğuşunu ve bağımsızlık yolundaki son büyük adımı temsil eder. Yeni bir yurt bulma arayışı, Türklerin tarih boyunca süregelen göçebe yaşam tarzının bir yansımasıdır. Türkler, her zaman geniş topraklarda özgürce yaşama arzusunu taşımış ve bu arzuyu gerçekleştirmek için mücadele etmiştir. Ergenekon'dan çıkış ve yeni bir yurt bulma yolculuğu, Türklerin bu azmini ve kararlılığını bir kez daha ortaya koyar. Türkler yeni bir yurt bulmayı başarırlar ve burada yeniden güçlü bir devlet kurarak tarih sahnesindeki yerlerini alırlar. Bu yeni yurt, Türklerin bağımsızlık mücadelesinin bir ödülü, birlik ve beraberliklerinin bir meyvesi olarak görülür. Ergenekon Destanı, sadece tarihsel bir anlatı değil, aynı zamanda derin mitolojik öğelerle zenginleştirilmiş bir hikayedir. Destan boyunca, Türk mitolojisinin önemli figürleri ve sembolleri karşımıza çıkar. Bu figürler ve semboller, Türklerin inanç sistemini, dünyaya bakışını ve kültürel değerlerini yansıtır. Destanın başında yer alan Bozkurt figürü, Türk mitolojisinin en güçlü sembollerinden biridir. Bozkurt, Türklerin yol göstericisi ve koruyucusu olarak kabul edilir. Destanda, Türkler zor duruma düştüğünde Bozkurt'un onları Ergenekon Vadisi'ne götürmesi, bu kutsal hayvanın rehberlik ve kurtuluş simgesi olduğunu gösterir. Bozkurt, Türklerin yeniden dirilişini ve bağımsızlık arzusunu temsil eder.
Bir diğer önemli figür ateştir. Destanda, demir dağı eritmek için yakılan büyük ateş, sadece bir fiziksel araç değil, aynı zamanda arınmanın, yeniden doğuşun ve güçlü olmanın sembolüdür. Ateş, Türk kültüründe hem yaratıcı hem de yıkıcı bir güç olarak görülür. Demir dağı eritmek için kullanılan ateş, Türklerin içindeki kuvveti, azmi ve iradeyi simgeler. Demir Dağı, Ergenekon destanında aşılması gereken son büyük engel olarak karşımıza çıkar. Türklerin vadiden çıkmasını engelleyen bu devasa dağ, aslında hem fiziksel hem de ruhsal bir bariyerin sembolüdür. Türklerin bu dağı eriterek özgürlüğe kavuşması, onların kararlılığını, dayanıklılığını ve yeniden doğuş gücünü simgeler. Demir, Türk kültüründe her zaman güç, sağlamlık ve dayanıklılığın sembolü olmuştur. Bu nedenle, demir dağı eritmek, sadece bir fiziki engelin aşılması değil, aynı zamanda Türklerin kendi içlerindeki potansiyeli açığa çıkarması anlamına gelir. Demir dağı eritmek, zorlukların üstesinden gelme, sınırları aşma ve özgürlüğe ulaşma iradesini temsil eder. Ergenekon'un sembolik yeri, özellikle bağımsızlık mücadelelerinde ve devlet kurma süreçlerinde belirginleşmiştir. Türkler, tarih boyunca birçok kez yurtlarından kopmuş, çeşitli zorluklarla karşı karşıya kalmış. Ancak her seferinde tıpkı Ergenekon destanında olduğu gibi, yeniden toparlanarak daha güçlü bir şekilde ortaya çıkmışlardır. Ergenekon, bu süreçlerin her birinde bir rehber, bir moral kaynağı olmuştur. Özellikle Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluş döneminde ve daha sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda, Ergenekon'un sembolizmi yeniden canlanmıştır. Türkler, geçmişlerinden aldıkları bu destanı, modern dönemdeki kimliklerini şekillendirmek ve milli bilinci güçlendirmek için kullanmışlardır. Ergenekon, Türk tarihinin her aşamasında bir diriliş, umut ve mücadele sembolü olarak varlığını sürdürmüştür. Ergenekon Destanı, Türk mitolojisinin zengin destan geleneği içinde önemli bir yer tutar ve diğer Türk destanlarıyla güçlü bağlara sahiptir. Bu destanlar, ortak temalar, figürler ve sembollerle birbirine bağlıdır ve Türk kültürel hafızasının bir parçasını oluşturur. Ergenekon Destanı'nın diğer Türk destanlarıyla en belirgin bağı, yeniden doğuş ve bağımsızlık mücadelesi temasıdır. Örneğin Oğuz Kağan Destanı, Oğuz Kağan'ın Türk boylarını bir araya getirerek büyük bir imparatorluk kurmasını anlatır. Oğuz Kağan, Türklerin birlik olma ve güçlü bir devlet kurma bilincini temsil eder. Ergenekon Destanı'ndaki yeniden doğuş hikayesi de benzer şekilde, Türklerin birlik içinde hareket ederek yeniden yükselmelerini ve güçlü bir millet olarak tarih sahnesine çıkmalarını simgeler. Bir başka önemli destan olan Bozkurt Destanı, Türklerin kökenini ve kurtuluşunu anlatırken, Ergenekon Destanı ile doğrudan bağlantı kurar. Her iki destanda da Bozkurt figürü, Türklerin rehberi ve koruyucusu olarak yer alır. Bozkurt, Türklerin yol göstericisi olarak hem fiziksel hem de manevi anlamda özgürlüğe kavuşmalarını sağlar. Ergenekon Destanı, ayrıca Göktürk yazıtlarında da izlerini bulur. Bu yazıtlarda Türklerin düşmanları tarafından sıkıştırıldığı, ancak sonrasında güçlenerek büyük bir imparatorluk kurduğu anlatılır. Bu, Ergenekon Destanı'ndaki olay örgüsüyle büyük bir paralellik gösterir ve bu destanın, Türk milletinin kolektif bilincindeki yerine işaret eder. Türk şiirinde Ergenekon teması, vatan sevgisi, bağımsızlık arzusu ve milletin birlik içinde yeniden doğuşunu anlatan dizelerde karşımıza çıkar. Örneğin Ziya Gökalp'in şiirlerinde, Ergenekon'dan çıkan Türklerin tarih sahnesine güçlü bir şekilde geri dönüşü, milletin yeniden dirilişi ve kimlik bilincinin yeniden inşası olarak ele alınmıştır. Gökalp, bu şiirlerde Ergenekon'u Türk milletinin her türlü zorluk karşısında nasıl yeniden ayağa kalktığının bir simgesi olarak kullanır. Aynı şekilde Mehmet Akif Ersoy gibi şairler de Ergenekon temasını işlerken, Türk milletinin bağımsızlık mücadelesindeki azmini ve kararlılığını vurgulamışlardır. Ergenekon, bu şairlerin eserlerinde milletin geçmişteki zaferlerinden ve köklü kültürel değerlerinden güç alarak, geleceğe umutla bakmasının bir sembolü olarak yer alır. Halk sanatı da, Ergenekon destanını halkın kültürel hafızasında canlı tutan önemli bir unsurdur. Özellikle halk edebiyatında ve halk ozanlarının türkülerinde Ergenekon teması işlenmiş, bu destan nesilden nesile aktarılmıştır. Halk sanatı, bu yönüyle Ergenekon destanının kolektif bilinçteki yerini korumuş ve Türk milletinin tarihsel bilincini canlı tutmuştur. Ergenekon destanı, Türk milletinin her türlü zorluğun üstesinden gelebileceğini ve yeniden doğuşu simgeleyen bir güç kaynağı olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Bu destanı ve taşıdığı anlamları unutmamak, kimliğimizi ve kültürel mirasımızı canlı tutmak adına büyük bir önem taşıyor. Umuyorum ki, bu destanın derin anlamları ve sembolleri hakkında edindiğimiz bilgiler, hepimizin kültürel bilincini güçlendirir ve gelecekte daha sağlam adımlar atmamıza vesile olur.